Dur kardeş. Bir selam ver geç dostuna. Yabancı değilsin. Bizim eldensin. Endamın, gururun bize benziyor. Yiğidin harman olduğu yerdensin. Sivaslısın kardeş, tanıdım seni. Neredensin söyle kardeş ilçeni. Bilirim ben Sivas'ımdan göçeni. Kardeş, sen Sivas'ın neresindensin? Demirim çeliğim sana emanet. Yiğitlik var sende, etmezsin minnet. Çalışkan, hatırnaz, hem dost hem de mert. Kardeş, divriğinin neresindensin? Gökpınar'ın berrak suyundan mısın? Selçuklar'ın asil soyundan mısın? Yoksa üç beldenin birinden misin? Kardeş sen gürünün neresindensin? Namın duyurmuşsun dünya alemde. Balıklı çermiğin tıbbın dilinde. Garabaş gür sesli yayla yolunda. Kardeş sen kangalın neresindensin? Köse dağ kanat gerer üstüne. Yiğit kardeş mert davranın dostuna. Sahip çıkan hemşerine nesline, Gardaş, su şehrinin neresindensin? Köse dağ yaylasının zirvesinden mi? Tödürge gölünün çevresinden mi? Kızıl ırmağımın çehresinden mi? Gardaş, sen Zara'nın neresindensin? Asil soylu güzel huylu hemşerim, Büyük gölden su içmişe benziyorsun, Sivas'ıma gönül verin yürekten, Gardaş, sen hafiyin neresindensin? Kelkit Vadisinin güzel yerinden, sessiz durup yükselirsin derinden, Köse Dağın yiğit bekçilerinden, Gardaş koyul hisarın neresindensin? Gönül gözüyle dünyayı gören, insanlığa örnek olan, yön veren, aşık Veysel'imin doğduğu yerden, Gardaş. Şarkışlanın neresindensin? Pir Sultan Abdalımın banazından mı? Acılarla dolu ayvazından mı? Kabay elinden mi poyrazından mı? kardeş Yıldız elinin neresindensin? Gür sesiyle yükseklerden haykıran, sarılırsın Sivasına doğrudan. İşsizlikten göçtün sen de yurdundan kardeş. İmranlı'nın neresindensin? Hoş geldin hemşerim dost kervanına. Su şehri Zara'yı aldın yanına. Göğsüm kabarıyor güzel adına. Kardeş, akıncıların neresindensin? Yeni girdin ilçe olup araya. El attık, seni de kattık halaya. Sen de çıkan köse dağa yaylaya. Kardeş, Gölova'nın neresindensin? İçtiniz mi kardeş tecer suyundan? Karabaş koyunun kangal soyundan? Merkezine yakın çevre köyümden? Kardeş sen ulaşın neresindensin? Ata sporumu yaşatan sensin. Kıspet giyip perdah atanım sensin. Can hemşerimizsin. Sen de bizdensin. Kardeş, Doğan Şar'ın neresindensin? Uzun yayla siper olmuş bağrına, Şiirler yazılmış senin uğruna, Hoş gelmişsin sen de dost kervanına, Kardeş, Altın yaylanın neresindensin? Baba vatanımsın, Benim ilçemsin, Gönlümde taht kuran gülsün, Çiçeksin, Seni sevenleri candan seversin, Kardeş, gemereğin neresindensin? Yiğitler diyarı aslan ilinden, Dostların soyundan aşık dilinden, Badelerle dolu pirler elinden, Kardeş sen Sivas'ın neresindensin?